Alternatif Futbol'la karşınızdayız. Bugün yine bir Zoom session'ı üzerinden Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, büyüklerin perişan halini ve lig yarışını konuşacağız. Biliyorsunuz Galatasaray uzun bir süre sonra, pandemi sürecinden sonra başlayarak çok kötü bir performans izletti. Önceki programda da konuştuğumuz gibi 1-2 maç sonra ne olacağını az çok tahmin edebiliriz diyorduk. Rizespor, Muslera'nın sakatlığı, Andone'nin sakatlığı, Gaziantep maçıyla 3-3 ile yaşanan moral kırıklığı bütün bir kalan maç fikstürüne sirayet etti. Peki daha detayına inmek lazım. Galatasaray şimdi ne yapacak? Yaz transfer döneminde ne yapacak? Satılmayan Belhanda ve Feghouli ne kadara satılmalı? Bunları Baran Ataman'la beraber konuşacağız. Baran, hoş geldin. Artık söz sende.
Teşekkür ederim abi. Güzel bir giriş yaptığın için. Abi bahsettiğin gibi pandemi süreci öncesi mesela son Galatasaray'ın üst üste kazandığı maçlar sonrasında hani benim düşüncem, fikrim hep şuydu. Çevreme de bunu söyledim. Hani 7'den 70'e yurt içinde yurt dışında hiçbir Galatasaraylı'nın herhalde şampiyonluktan zerre kuşkusu yoktu diye düşünüyorum. O galibiyetlerin ardından. Yani Trabzonspor'la kalan 6 puanlık bir fark vardı. Trabzon'la oynayacaktık. Ama pandemi sürecinde ne olduysa takımın tabii ne olduysa demek değil. Yani takımın ritmi düştü. Sonrasında da ilk oynanan maçta hem Muslera'yı hem Andone'yi kaybedince, ardından da tekrar Falcao'yu kaybedince, zaten sezon başında stoperlerin ikisi birden gitmişti. Yani takım kelimenin tam anlamıyla revire dönünce, Muslera dolayısıyla moral de gidince,
Başkanı dahil.
evet yani baştan aşağı bir yuvarlanma oldu. Yani inan pandeminin ilk maçından önce dedim ki biz kesin şampiyonuz. Pandemiden sonra bu iş gidiyor gibi, bir sonraki maçta tamamen artık bu iş bitmişti. Yani burada konuşulması gereken birkaç konu var bana sorarsan. Yani bir, söylediğim gibi hani bu takım niye 2 senedir revire dönüyor kardeşim? Yani niye takımın yarısı sezon ortasında iptal oluyor? Yani iki tane genç sayılabilecek yaşta uzun yıllar Galatasaray'a hizmet verebilecek iki stoperimiz var. İkisini de hiç beğenmememe rağmen en azından yani mevkileri dolu. Bahsettiğin gibi hani transfer dönemi çok önemli. Hani bu sakatlar bir iyileşsin.
Ondan sonra transfer dönemi çok mühim. Yani dediğin gibi Belhanda'nın artık hakikaten acilen satılması gerekiyor. Yaşı 30 oldu, 31 olacak seneye. Hatta yani ben şöyle düşünüyorum. Bu adamı maaş vererek ikna edecek bir takıma vallahi 3'e 5'e batmadan satalım yani Belhanda'yı. Yani vallahi olacak iş değil. Yani bir faydası yok yani. Emre Akbaba var. Emre Akbaba oynasın. Zaten bence Emre Akbaba çok daha potansiyelli bir oyuncu. Gelsin oynasın. Şey konusunda, Feghouli konusunda abi birazcık daha aradayım. Hani Feghouli çünkü bazı büyük anlarda yükselebildiğini gördük birkaç defa. Hani bir tık daha yetenekli bir adam. Bir tık daha nasıl diyeyim hani daha az gamsız bir adam <laughs> Belhanda'ya göre. O yüzden hani Feghouli'ye biraz şans verilebilir. Bir de tabii Falcao hakkında bir cümle etmek istiyorum. Hani bu sezon bana sorarsan çok büyük hayal kırıklığı değildi. Yani tabii ki bekleneni veremedi. Çok büyük bir hayal kırıklığı mıydı bunu tartışırım ama onun dışında da ben seneye kalmasından yanayım. Falcao'nun satılmamasından yanayım. Bu kadar büyük bir yatırım yapıyorsan bir sene daha bekle diye düşünüyorum. Ve hani yaşı 35 olsa bile hani bir şansı bence hak ediyor Falcao. Hani benim şimdilik ilk aklıma gelenler bunlar abi. Sen bir şey söylemek istersen veya Sina, Ege siz bir şey söylemek istersen.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Sözünü bitirmeni bekliyordum. Sence Falcao Van Persie ile bir tutulabilir mi? Fiyat performans açısından. Ya da kalır.
Abi birbirlerine bence çok benziyorlar. Ki ben Van Persie'nin de yani abi istatistiklere baktığın zaman o kadar da kötü değildi. Falcao'nun durumu şu oldu abi. Falcao'daki hayal kırıklığının daha büyük sebebi Avrupa'da adam sıfır çekti. Ya biz o adamı Avrupa'da başarılı olsun, Avrupa'da bize seviye atlatsın diye getirdik. Adam maç oynayamadı. Hani Van Persie de ya hatta Van Persie geldiğinde herhalde Falcao'nun durumundan daha iyi bir formda geldi. Ama ilk sezon itibariyle baktığın zaman sanki Van Persie bir tık daha yukarıdaydı ama bunun bir sebebi de dediğim gibi ben Van Persie'yi de çok büyük bir fiyasko olarak görmüyorum. Falcao'nun bir ikinci sezonuna bakalım. Yani umarım toparlar. Ben Falcao'nun iyi niyetli bir adam olduğuna inanmak istiyorum. Galatasaray'a yatmaya geldiğini pek zannetmiyorum. Bakalım ama Falcao bence kalmalı bir sezonda.
Şöyle söyleyeyim ben de, yani şu kısım bence kritik. Pandemi öncesinde takım gerçekten iyiydi. Yani Falcao da iyiydi. Yani maçlarda bayağı yani az çok boş geçmiyordu maçları da. Hatta pandemiden sonra bile attı. Ve en önemli maç aslında geriye dönüp baktığımızda parmakla göstereceğimiz olan maçta o penaltıyı attı. Yani elbette yani ben Van Persie'den daha iyi bir iz bıraktığını düşünüyorum Fenerbahçe tarihine kıyasla Galatasaray'ın özellikle o laneti bozması bakımından. Ama bence de bir sezonu hak ediyor Falcao.
Tabii yani eğer iyi bir fırsat olursa, bonservisle satılma fırsatı olursa değerlendirilebilir ama yani çok çok büyük bir fiyasko henüz değil. Sadece ilk sezonu kaçırdığı maçlar var. Elbette pandemi döneminin getirdikleri var. 11 golü var. Bir sezonu daha belki hak ediyor olabilir. İsterseniz buradan Beşiktaş'a geçelim. Ege, sen ne düşünüyorsun? Şu an Beşiktaş pandemi döneminde Galatasaray'a kıyasla daha iyi bir futbol olmasa da skor ortaya koydu diyebiliriz maçlara dönüp baktığımızda. Nasıl değerlendirebilirsin Sergen Yalçın yönetimindeki ekibi?
Ben şöyle değerlendirebilirim. Zaten pandemi öncesinde de Beşiktaş çok iyi gitmiyordu. Hatta tam pandemi olduğunda Beşiktaş bana göre fiili olarak zaten havlu atmıştı. Pandemi sonrasında da belki bir hani pandemiyi fırsata çevirir mi diye ben bir düşündüm. Ama sonra da bazı skorlar çok yeterli olmadı. Onun ardından da yine havlu atma durumuna geldi. Ondan sonra da biraz takım üzerindeki baskı da bence azalınca yavaş yavaş diğer takımların da tabii kötü performansının artmasıyla iyi sonuçlar geldi diye düşünüyorum. Ama mesela bugün de sıcak gelişme Victor Ruiz'in sözleşmesi tek taraflı feshedilmiş. Karius'un böyle bir durumu olmuştu. Yani şimdi bakınca daha doğrusu Sergen Yalçın özeline bakınca bence şu an bu kadroya göre elinden gelenin en iyisini yapıyor. Yani hatta belki Şampiyonlar Ligi için ön eleme de oynayacak. Ama gelecek sene nasıl bir kadro kurulur? Ondan da açıkçası emin değilim. Yani çok soru işareti var yani. Bence çok kara bulutlar geziyor Beşiktaş'ın üstünde. Ama Sergen Yalçın'ın gelişi tabii iyi oldu. Ama tabii Sergen Yalçın da hiç tam sezon görmeye alışık olmadığımız için hani Anadolu takımlarında da böyle bir kısa süreli şok etkisi yaratıyordu. Şimdi de biraz ikinci sezonun ikinci yarıyı ona benzetebiliriz. Ama bilmiyorum, gelecek sene de zaten devam edilecek gibi duruyor. Bir tam sezonda Avrupa ve Türkiye'de ne olur? Açıkçası pek kestiremiyorum. Görüşlerim bu şekilde.
Hı hı. Sina, istersen eklemek istediğin varsa.
Yani şimdi derbi var. Çok önemli bir maç hem Beşiktaş için hem Fenerbahçe için. Fenerbahçe için sezonu en azından kurtarmak için bir önemli maç. Sonuçta bu sene derbilerde Fenerbahçe'nin yanılmıyorsam hiçbir başarısı yok. İlk devre Beşiktaş'ı yenmişlerdi o kadar. O da Ersun Yanal'ın görev süresini uzattı sadece. Ama şimdi Fenerbahçe'nin herhangi bir hedef kalmadı. Şampiyonlar Ligi için bir şansı yok. Beşiktaş o şansı kovalıyor. Ama Beşiktaş'ta kadrosu çok kötü. Victor Ruiz'in gitmesinden Ege bahsetti. Ben Victor para ayrılmış olsa mutlu olurdum. Onu. Çünkü yani kendisi çok az bir oyuncu ve uyum sağlayamıyor genel olarak.
Ama bedavaya gitmesi bir yönetim zaafı gibi geliyor bana. Şimdi onun yokluğunda daha ağır bir stoper Rocco oynayacak. Şimdi Rocco varken de şöyle sorunlar var. Fenerbahçe'de bütün sezon eleştirilen, hakaret edilen Garry Rodrigues pırpır hızıyla ona karşı bir seyircisiz bir maç. Fenerbahçe ne yapar bilmiyorum da Beşiktaş kesinlikle ağır basmıyor bu maçta. Yani ben beraberle daha yakınım. Ama her ne kadar bütün haberler, şunlar bunlar Beşiktaş'ı kötü gösterse de Fenerbahçe gerçekten çok daha kötü bir durumda. Yani şampiyonluk hasreti kaç sene oldu. Herhangi bir umut da vermiyor takım. İşte böyle konuşuyoruz ama Ömer Faruk 30 metreden gol de atabilir veya Ferdi gol atabilir. Ama bu herhangi bir şey değiştirmeyecek. Çünkü yani hiçbir şekilde umut vermiyor Fenerbahçe. Onlar için de zor bir dönem olacak. Zaten diğer yerlerde transfer programlarında konuşuruz Fenerbahçe'yi. Ama yani bilmiyorum yani Beşiktaş'ın iddiası sürdürmesi kazanması lazım. Bence berabere bitecek maç.
İyi günler diliyoruz herkese. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yok.
Hoş.